Ben çıkıyorum.
Gelsin.
İşte bu be.
Ay ikisini de ben aldım.
Adamı kuleye öldürttüm Tuna. Adamı kuleye öldürttüm kuleye kuleye. <laughs>
G G bu arada. Bitti ki maç.
Her boyun bitti.
Aa, ama bak ben
Abi orayı aldınız aldınız, devam et abi. Devam et sen. Sen onu çok güçlüsün ha. Çok iyi be. Yiğit abi temizler orayı. Helal.
Sekiz kupa.
Abi gayet iyisin. Devam et ona. Şey arkanda Yasuo var. Tamam bizimkiler topa çıktı Tuna. Buraya gelmiyorlar adamlar.
Hadi. Vur şuna.
Tamam tamam tamam. Boş ver.
Abi dal dal dal. Çok, sen ona da kesersin ha. <laughs> O kadar değil, o kadar değil.
Yok o kadar. Hadi.
Oha abi kesiyor amına.
Hadi. Hadi lan.
Abi kesiyor amına koyayım.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor?
<laughs>
Abi çok iyi.